İsmail Balban. İsmail Balban, Barış dönmez. Barış offside yok. Barış kaleciyle karşı karşıya 1-0. Rüstem yeniden Önder. Şimdi sol tarafta Muhsin Sağır hiç bekletmeden pası. Barış ceza sahasında. Barış. Mehmet Çayır. Barış'a çok şık bir pas. Çayır'dan Barış kaleciyle karşı karşıya. Barış bırakmadı Mehmet Ersan. 15. dakika. İsmail Balban. Savunma rakipten gelen top. Barış kaleciyle karşı karşıya. Ferhat Aksu bırakmadı. Bülent İrdem. Hakan Bardakçı. Mülayim. Şimdi Hasan'a bu kez offside yok. Geriden çıktı Hasan Gümüşhan. Kaleciyle karşı karşıya. Hasan. Hasan vurdu. Yan ağlarda top. Karşılaşmanın hakemi bayrağı kaldırdı. Pozisyon öncesinde Özkan İrdem. Özkan. Seyat Kızıldağ. Barış offside yok. Geriden çıktı Muhsin Sağır. İkinci gole gidiyor Aşigolar. Muhsin. Muhsin Yüksel'in müdahalesine rağmen top ağlarda 2-0. Önder Tekin. Önder Barış'a. 35. dakikada 3-0 yaptı Barış. Topun gerisinde Soner. Yakup'a doğru. Kemal attığı yerde Zafer var. Zafer. Kaleci Ersan kalesinde Zafer offside oyunda. Yakup tekrar Zafer'in önüne, savunma şimdi kaleci Ersan Tokalaç. Zafer'e offside yok. Zafer ceza sahasında, arkada Yakup Karapınar dokunamadı. Orhan Kayhan. Bu arada bir boşluk, Şakir Ölmez. Soner. Soner sıyrıldı. Avantaja bıraktı hakem. Orhan Kayhan çok sert geldi orada Orhan. Şimdi Hüseyin Özelce. Hüseyin sıyrıldı. Hüseyin yan ağlarda top. Gökhan şimdi pası, offside yok. Murat Ünsüz yerden top, kaleci az farkla out. Murat'ın ortası ön direkte. Düdüğü çaldı Altıntaş. Hüseyin. Zafer istediği vuruşu yapamadı arkada. Bomboş kaldı Zafer. Celal'le oynadı. Celal Ünal. Celal Hikmet'e doğru. Hikmet Kahraman bir kafa, kaleci. Pasını da bıraktı Yakup. Soner. Soner Şakir'e, offside yok. Şakir vurdu, out. Paslaşarak kullandı. Hüseyin Özelce. Hüseyin doğrudan kaleye, top ağlarda gol 1-0. Hüseyin Özelce.
Şimdi Erdal. Erdal yan ağlarda. Son adam pasında hata var. Soner. Çok adamla geldi yine Spor Lisesi Şakir. Şakir out. Vedat. Offside yok. Şakir Ölmez. Yakup'la düşündü ama savunma bırakmadı. Kemal Alkan. Yusuf Soysal içeride. Celal içeride. Ortası. Celal boş kaleye. Orhan Kayhan'ın ortası. Mustafa. Faul kararı var. 63. dakika. Son 7 dakika. Özkan savunmaya çarptı top. Korner. Özkan Özgüç. Özkan. Özkan'ın pası. Erdal out. Özkan. Özkan'ın pası Yusuf'tan çok şık bir pas. Erdal. Erdal bir şut daha yine Kamil Bütün. Hüseyin Özelce. Hüseyin. Hüseyin sert vurdu, direkten döndü. Özkan. Yerden top. Erdal Güleç. Erdal Güleç, Kamil Bütün. Çok iyi bir pas Hüseyin Özelce'ye. Offside yok. Hüseyin. Şakir içeride. Hüseyin tek top oynadı. Şakir'e yakın. Şakir out. 3'e 3 gelecek şimdi Spor Lisesi. Zafer Şakir'i kaçırdı. Şakir. Şakir. Şakir Zafer'le buluşturdu topu. Zafer. Savunma kaleci Ersan Tokolaç. Bu arada bir karambol top ağlarda 1-0. Uşak Master FK Şuayb Kaygısız. Sinan'ın baskısı. Şimdi Fevzi Mıdık'ın koşu yolu. Halil Ergin kazandı topu. Halil. Halil out. Turgay'ın pası. Sezgin. Top kaybı. Ali Osman Tunaboylu. Ali Osman. Ali Osman. Halil. Halil. Şuayb Kaygısız. Kenan şimdi önünde kaldı. Kaleciyle karşı karşıya 1-1. Halil. Halil sıyrıldı rakiplerinden. Halil. Halil'in ortası. Bir kafa, harika bir gol. Turgay Özcan. Müthiş bir kafa golü. Turgay skoru 2-1'e getirdi. Halil Ergin Fevzi. Şimdi Halil'in koşu yoluna. Halil Ergin. Halil. Halil kaleci. Ümit Güler.
Arkada İbrahim kafası son anda Kenan Özdemir çizgiden çıkardı. Serbest vuruş şimdi kullanıldı. Bu arada doğrudan kaleye gitti top. 2-2. Büyük hata. Skorda denge var. Cengiz Yaban. Kullanıldı köşe vuruşu. Arkada Ayhan Çelik mi? Evet. Şuayb bir gol daha bıraktı filelere. Şuayb Kaygısız 3-2 önde. Cengiz kullandı köşe atışını. Yumrukla uzaklaştırdı Ayhan Çelik. Ayhan Çelik yayın içerisinden skoru 4-2 yaptı. Halil Ergin'in koşusuna Halil Ergin kaleciyle karşı karşıya direğin dibinden Kenan Özdemir. Kenan Erol'u kaçırdı. Erol Tosun kaleciyle karşı karşıya. Erol Ümit Güler'den de sıyrıldı, vuruşu out. Ayağın altından kaçtı top. Çağdaş tek top oynadı. Halil Ergin'i topla buluşturdu. Offside bayrağı havada. Yaser. Kenan. Kenan Çağdaş'la buluşturdu topu. Çağdaş çok şık bir pas Çağdaş'ta. Erol. Halil Ergin net bir pozisyonu harcadı. Uşak Master. Çağdaş. Çağdaş'tan bir güzel pas daha. Erol kaleciyle karşı karşıya. Erol Tosun direkten döndü top. Dönen top Halil Ergin, Ümit Güler'in göğüslerinde top. Ve karşılaşma tamamlanıyor değerli izleyiciler.